Yapılan birçok seri çalışmada dünyada otoimmünite ve vitiligo ile ilgili çok sıkı bağlar saptanmış. Çok güzel e, literatür çalışmaları var bunlarla ilgili. Vitiligo'da yakalanmış otoantikorlar, e, otoimmün hastalıklar ve vitiligo, bununla ilgili çok güzel e, seri çalışmalar mevcut. Örneğin Hashimoto otoimmün bir hastalık, otoimmün bir tiroid hastalığı ve vitiligo ile birlikteliği çok sık görülüyor. E, romatoid artrit ve vitiligo, e, bir iltihaplı romatizma hastalığı ve vitiligo ile birlikteliği çok fazla görülüyor. E, otoimmün e, multiple skleroz ve vitiligo, otoimmün birçok beraber görülebileceği skleroderma, e, Sjögren gibi otoimmün birçok hastalıkla birlikte vitiligo beraber görülebiliyor. Ayrıca vitiligo'da otoantikorlar tanımlanmış. Yani vitiligo'da A N A pozitifliği gibi sıklıkla yumuşak doku romatizmalarının beraber görülebileceği, vitiligo'da vitiligo'ya özgü otoantikorlar tanımlanmış birçok seri çalışmada ve vitiligo'nun otoimmün zemininin olabileceği, yani bağışıklık sisteminin kendi kendine saldırısıyla oluşabilen bir hastalık olduğu kanıtlanmış. O yüzden de vitiligo'nun kesinlikle ve kesinlikle tek başına bir cilt hastalığı olmadığı, bağışıklık sistemini ilgilendiren bir hastalık olduğu yapılan birçok çalışmayla kanıtlanmış.